Asla vermeyiz. Asla vermeyiz.
Asla öyle bir şey yok.
Asla bir şey söyleyeyim mi? Bu ülkede AK Parti'ye oy verenin bir gram aklı yoktur. 2800 lirayla geçiniyorum diyen var ya, onların da bir gram aklı yoktur. 2800 lirayla geçiniyorsa kardeşim, benim ev sahibim zam yaptı. Benim annem şu an tek başına, benim babamın bacağına ağaç düştü. Yıllardır benim Orman Bakanlığı'yla benim babamın davası var. Bir davaya bile bakılmıyor. Neden biz geçinebiliyorsak neden bizim ev sahibimiz zam yaptı? Biz ev arıyoruz her yerde. Evimiz dökülük, kırık, dökük ama oturmak zorundayız. Neden oturmak zorundayız? Benim annem benim dershaneme para yetiştirmek için neden o kadar zor işler yapmak zorunda? Ben neden yazın fındık bahçelerinde sırf dershane paramı çıkartabilmek için çalışmak zorundayım? Neden? Hani madem gençleri bu kadar önemsiyorlar ya, o zaman gençleri önemsiyorlarsa gençlere destek verecekler. Para olarak olacak bu eğitim desteği. Oturup 80 bin milyar maaş alıp konuşmak herkese çok kolay geliyor. 13 tane 15 tane özel uçaktan oradan oraya gidip de devletin parasıyla saraylarda oturup kendilerine saray yaptırıp konuşmak herkese çok kolay.
İtibardan tasarruf olmaz diyorlar.
Ne demek bu ya? Neden Almanya Başbakanı tek başına geziyor? Neden 30 tane özel koruması yok, arabası yok? Ne sen kimsin ya? Kimden korkuyor bu kadar da böyle geziyor? Anladınız?
Genç olarak hayalini yaşayabiliyor musun?
Yaşayamıyorum ya. Ben hayalimi yaşayamıyorum. Neden yaşayamıyorum biliyor musun? Çünkü para yok, para. Ben millet lüks içinde gezerken ben gidiyorum Kadıköy Salı Pazarı'ndan şu pantolonu 30 liraya alıyorum. Kaç saat yol çekiyorum. Bağcılar Göztepe'den gidiyorum oraya. Neden? Neden? Ya sadece her şey kıyafet de değil. Ben şu an üniversite isteyen bir insanım. Ha, üniversite kazanınca ne olacak? Beni hop diye abinin dediği gibi işe mi oturtturacaklar? Oturtturmayacaklar. Ama en azından elimde diplomam olur. Hani diyorum ki en azından elimde diplomam olur. En azından ben üniversite mezunum diyebilmek için okuyorum. Annemi babamı bana karşı emeklerini boşa çıkartmamak için okuyorum. Ama millet kendi çocuklarını alıyorlar, yurt dışında okutturuyorlar. Ekonomide sen zaten berbat. Sonra Türk genci neden Türkiye'de durmak istemiyor? Neden durmak istesin ya?
Neden istemiyorsunuz? Genç olarak sorayım.
Neden istemiyoruz biliyor musun? Çünkü sosyal özgürlük yok. Ekonomi zaten sıfır. Gençlere bir değer bir şey yok. Ondan sonra...
Durun. Durun.
<laughs> Durun, bölmeyin ya.
Durun, bölmeyin. Dur.
Kankişler bilir.
Seni de alacağım. Seni de alacağım.
Kızın işini kolaylaştır abi.
Bekle. Gel yanına.
Neden istem neden bak yurt dışına neden
Gel. Gel.
Bir de şu yaşlılar var ya.
çıkmak istemiyorsunuz diye sor, daha kolay olur.
Konuşalım. Tane tane.
Bir de şu yaşlılar telefonu çıkart, telefonu çıkart yapıyorlar ya. Ben o yüzden hani biri çıkart diyecek mi diye merak ettim.
Yok artık o değişti. Kafeler dolu. Gençler kafelerde şimdi.
Kafelere oturmuyorum. Ben geçen sene staja gittim. Staj maaşımla kendi dershanemi, fındığa gittim. Kendi dershanemi karşıladım. Kafede oturmak ne biliyor musunuz? Ben yemin ederim gidiyorum Burger King'den 3 liraya kahve alıyorum ya. 3 liraya kahve alıp oturuyorum. Kütüphaneden çıkmıyorum. 1 lira para harcamamak için oradan oraya yürüyerek gidiyorum ben. Neden?
Neden yani? Sorguluyorum bunu. Kafeler ne çıkıyor biliyor musun?
Sorguladığın zaman ne çıkıyor? Sonuç ne çıkıyor?
Ne çıkıyor? Bu ülkede fakirin ezildiğini, zenginleri pohpohlandığı çıkıyor ortaya. Yani bu ülkede olan hiçbir zaman söylüyorum fakir zengine olmaz. Her zaman fakire olur. İnsanlar diyor ya geçinebiliyorum, geçinebiliyorum. Geçinilmiyor. Bunu en iyi ben biliyorum. Geçinilmediğini en iyi şekilde ben biliyorum. Kendi annemden biliyorum, kendi babamdan biliyorum. O ay sonunda eve ekmek girmediğinde, para girmediğinde ailelerin ben şeyini biliyorum ya. Bak bir ay
Mahcubiyet mi yaşıyorlar sana karşı olsun?
yaşıyorlar, tabii ki yaşıyorlar. Niye yaşamasınlar? Bir insan çocuğunu şunu alamam kızım demek ya da şunu yapamam oğlum demek ne kadar zor. Tahmin edebiliyorlar mı? Kendileri çocuklarını her istediğini alırken, özel okullarda okuturken bir çocuk mont almak için 400 lira 500 lira ailesi nasıl versin ya? Nasıl versin? Ben bir mont fiyatına bakıyorum, mont almam gerekiyor. 400 lira, en düşük mont 400 liradan. Bot almamız lazım. Kış geldi, 500 lira. Neden böyle? Neden böyle? Neden bir insan sadece kendi otoritesini düşünmek yerine halkını düşünmüyor? Kendi otoritesini düşünmemeli. Sadece bana dokunmayan yılan 1000 yıl yaşasın mantığıyla ben yine işte seçimdeyim, cumhurbaşkanınızım, şununuzum, bununuzum mantığıyla kendini ön plana atıp halkın isteklerini arka plana atıyor. Çay dağıtıyor ya. Çay dağıtmak ne demek ya? Hangi akıl mantıkla dağıtıyor bunu? Gerçekten o adama, çay dağıtan adama oy veren varsa ben kendi hakkımı da helal etmiyorum. İlerideki çocuklarımın hakkını da helal etmiyorum. Çünkü yangında çay dağıtması gereken en son şey çay dağıtmasıydı. Beyefendi kendisi çok şeymiş gibi, önemli bir şeymiş gibi yangınzedelerin kafasına çay dağıtıyor. İşsizim, işsizim, sınavdan sınava koşuyorum diyen insanlara sınavdan sınava koş demeye devam ediyor. Biz niye baraj altında kaldık? Niye barajı düşürdüler? Neden barajı düşürdüler? Çünkü sınav soruları, biz pandemideyiz. O kadar zordu ki sınav soruları. Çalışana da zordu, çalışmayana da zordu. Düşürdüler. Dershaneler bundan fırsat fiyatları arttırdı, arttırdı. 12 bin liraya dershane var ya. Dershaneyi mi ödeyelim, test kitabı mı alalım? Kendi ihtiyaçlarımızı mı karşılayalım? Zaten biz kendi ihtiyaçlarımızı da karşılayamıyoruz bu ülkede.
Geçim zor dedin.
Abi
Nasıl düzelir sence bu ekonomi? Geçim, refah düzeyi nasıl artar?
Ben ekonomist değilim. 19 yaşında bir insan olarak belki çok da bilgim olmayabilir ama şöyle düzelebilir bu ekonomi. Kesinlikle öncelikle yani biraz kısması lazım. Yancılarına para yedirmeyi bırakması lazım. Çamaşır makinesini zenginlik olarak gören bir ülkede yaşıyorsak zaten önce bir mantıklı bir düşünmeleri lazım.
kadına diyoruz doğalgaz zamlar geldi diyoruz. Az daha şey kapatsınlar dereceyi diyor.
Donalım ya. Bunlara göre vallahi donalım yani.
Bizim ev sahibimiz evin üstüne şey yaptırdığı için biz soba yakıyoruz. Çünkü doğalgaz karşılayabilecek bir maddi durumumuz yok ki, ev sahibimiz de yapmıyor zaten. Şu an adam bacayı kapattı ve diyor ki bana ev sahibi, kendin karşıla, doğalgazı kendin yaptır. Bir doğalgaz eve borusu çektirmek 10 milyardan başlıyor.
Şimdi ben onu nasıl çektireyim ve ev bulamıyoruz, çıkamıyoruz ve şu an kış biz battaniyelerle oturuyoruz evde.
Şu an heyecanla bekliyorum telefonunu çıkar dayı.
Bunu belediyeye söylediğimiz zaman bunu,
Gelsin gelsin. Birazdan gelir o. O birazdan gelir.
biz devlete bunu söylediğimiz zaman yapabilecekleri bir şey yok.
Telefonunu çıkar diyen gelir birazdan.
Çalışın, şunu yapın. Tamam çalışalım kardeşim. Gençler iş beğenmiyor diyorlar ya, gençler iş beğenmiyor değil. Biz gençler iş beğeniyoruz ama ben 19 yaşında bir insan olarak gidip de konfeksiyon köşelerinde kendimi heba etmek istemiyorum.
İş yok ki.
Ben moda tasarım mezunuyum, evet. Ama kendimi heba etmek istemiyorum oralarda.
Abicim ben üniversite okuyorum.
Ben kendime okulumu okuyup kendi başıma bir şeyler yapmak istiyorum. Gelip de bana gençler iş beğenmiyor, gençler kafelerden çıkmıyor, son model telefon kullanıyorlar demesinler. Ben telefonumu 9. sınıfta bir tane çocuğa ders vererek ikinci el 600 liraya aldım. 4 yıldır aynı telefonu kullanıyorum. Niye ben de lüks marka telefon kullanabilirim? Sen neden gençlere yardım yapmak yerine burs veriyorlar ya, geri ödemeli burs.
Geri ödemeli.
Nasıl ödeyelim ya? Bize adam diyor ki üniversiteden mezun oluyorsun, adam diyor ki iş tecrüben var mı?
Tecrübe.
Lan işi al da tecrüben olsun.
İnşallah da tecrübemiz olsun ya.
Nasıl ödeyeceğim ben sana bu borcu? Tecrübesi olmayanı almıyoruz. Yok yapmıyoruz, etmiyoruz. İşte eşek gibi geleceksin, 9-10 saat mesai yapacaksın. Ben sana asgari ücret vereceğim.
Şu an dolar çıkıyor, kiralar da arttı mesela.
Yok öyle bir şey.
Ben evde kalıyorum. 3 gün okula giriyorum, 4 gün dışarıda çalışıyorum. Okulun olmadığı günlerim saat 11'de falan okulum bitiyor. Şu an iş aramaya geldim. Öğrenciye destek 10 numara.
Peki şunu da sormak istiyorum gençler için.
Bir de bana sorar mısın?
Hemen sorayım abla.
Ev geçindiriyorum.
Hemen sana da soracağım.
Sor abla.
2,5, 2 milyar 800 lira maaş alıyorum. 2 milyar kira veriyorum.
Geçinebiliyor musun abla?
Asla. Çocuğumu okuldan almışım.
Okuldan aldın. Geçinemediğin için mi öğrenim hayatını son verdin?
Akşam olunca doğalgazı açamıyorum. Akşam olunca doğalgazı açamıyorum. Battaniyenin arada oturuyorum. Neden? Fatura gelecek diye. 2 kişi 3 kişi yaşıyoruz. 200 lira fatura, 300 lira fatura. Aldığımız maaşı ne yapalım? Dilenelim mi? Mülteciler burada. Çıkartsın onları. Açık, aç.
Abla.
Doğru mu? Açık.
Abla şunu da sormak istiyorum.
He?
Ekonomiyi aslında en iyi sen biliyorsun.
Tabii ya.
Çünkü evin ekonomisi senden soruluyor.
Evet.
Pazara çarşıya çıktığın zaman da fiyatları da az buçuk biliyorsunuz. Farklar neler?
Bir teneke yağ, bir sabah yumurtaya 100 lira verdim. 150, 130 lira verdim. 130 lira verdim. Yazık değil mi millete? Ha, yazık değil mi? Cahillere değil. Akıllı kişilere soracaksınız bunları. Ev geçindiren kişilere soracaksınız bunları.
Soruyoruz.
Soruyorsunuz. Bu çocuğumun suçu neydi? Okuldan aldım yanımda çalışsın diye.
Neden aldın?
Yetmiyor.
Geçinemiyor, yetmiyor, hiç para yetmiyor, hiçbir şey yetmiyor.
2 milyar kira veriyorum. 2 milyar 850 maaş alıyordum ya.
Sonra da gençler okusun diyorlar.
Aldığı zaman annen okuldan aldığı zaman neler hissettin veya o konuşmalarınız ne olmuştu?
Yani şu an sadece destek çıkmaktan başka hiçbir şey yapmıyorum. Hani cahil kaldım ben yani. Başka hiçbir şey olmadı. Hayatımda yani bakıyorum yaşıtlarıma hiç yani üzülüyorum.
Peki ablam sana göre ekonomi nasıl düzelir?
Hiç düzelmez. Mülteciler çıkacak, ondan sonra düzelecek.
Evet, mülteci çıktığı zaman.
Neler yapılması lazım?
Bu ekonomi biz dışarıya bağlı olduğumuz sürece bitmeyecek.
Çıkacak. Çıkacak.
Biz üretmiyoruz, sadece tüketiyoruz. Dışarıdan alıyoruz.
Evet.
Euro'ya bağlı, dolara bağlı. Bu dolar yükseldikçe gelen şeyler de artacak.
Sonra da adamlar diyor biz dolarla
Biz alamayacağız.
Şu kadarcık ekmek 2,5 lira.
Evet.
Şu kadarcık ekmek 2,5 lira. Bir ekmeğine
4
Doymuyoruz ya, doymuyoruz.
bir kişi doyuyor.
lira oldu abla, 4 lira. Bugün zam geldi,
Ben her
Ha?
4 lira oldu.
gün
Bazı vatandaşlarımız da şunu diyor. Gayet de iyi, ekonomimiz gayet iyi, geçinebiliyoruz diyorlar. Neden
makarna yiyorum.
Hayır.
öyle diyorlar?
Ben her gün makarna yiyorum. Yemek zorunda değilim. Ben de bilirim et yemişsini.
Ha, o makarna da 4 lira olmuş.
Faturaya bak abi, faturaya.
O makarna da 4 lira olmuş.
365 lira fatura gelir mi ya?
Kimse kusura bakmasın.
Kestiler.
Kimse kusura bakmasın.
Okunma bedeli diyor abi.
Bir gün geciksin, ödemeyelim doğalgaz faturası hemen geliyor söküyorlar.
Faizlere bak.
165'ler açmıyorlar.
Toplam diyor tüketim bedeli diyor.
Ablacığım alabilir miyim seni? Dur, ablamı da alalım.
Abi şunu bir gösterebilir miyim?
Dur hemen göstereceğim. Gel yanımda kal, yanımda kal.
Ablanın fişi.
Sabahleyin kalktım ki oğlum kahvaltı yapacağım, ilaçlar içeceğim. Çakmağı çakıyorum, gaz yok. Aa, dışarı çıktım ki doğalgazı kesmişler bu havada. 700 milyon üstüne fatura mı olur?
Abi bak burada yazıyor. Toplam tüketim bedeli 279 lira yazıyor. Faturanın kendi bedeli 365 lira.
Bak bu kadar açmıyorlar.
Bu kadar faiz üstüne. İki katı.
Bir şey var. Bizim ülkemiz üretmediği sürece hiçbir şekilde refah olmayacak. Biz tarım ülkesiyiz arkadaşlar.
Olanları da sattılar ki.
Neden tohumu biz dışarıdan alıyoruz? Biz zaten tarım ülkesiyiz ya. Yıllarca Hollanda'da lale denilen şeyi biz vermişiz. Ya biz onun tohumunu Hollanda'dan alacak kadar düştük mü gerçekten? Biz üretmediğimiz sürece, bilinçlenmediğimiz sürece hiçbir şekilde bu ülke ne düzelebilir ne doğrulabilir. Kendileri ellerini altın muslukta yıkarken biz de bir yağ 150 lira para veririz. Sonrasında da ya Rabbi şükür deriz, alkışlarız, peygamber deriz, Allah deriz. Bizim Allah'ımız birdir, peygamberimiz Muhammed'dir. Abi Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı ya. Ya şunu söyleyeyim sadece, son olarak şunu söylemek istiyorum. Atatürk'e o kadar alkolik diyorlar, o diyorlar, bu diyorlar ama adamın sarhoş kafayla gerçekten kurduğu bu ülkeyi ayık kafayla devam ettiremiyorlar. Bu kadar basit yani.
Peki sence nasıl düzelir? Gidişat nasıl düzelir?
Nasıl düzelir? Şimdi mantık şöyle bakıyorlar insanlar. Kötünün iyisi. Çünkü ortada parti yok. Ortada insan yok. Ortada bir şeyleri vaat edebilecek bir insan yok. Diyorlar ki 20 yıldır bu adam burada, yapılanları görüyoruz, yol yaptı. Kardeşim 20 yıldır buradasın, yol da yapacaksın. Yani her şey yapacaksın yani. Yapmak zorundasın.
Özellikle yabancı.
Sen Afganları, Suriyelileri sadece oy için Ülkeye alıp sonrasında oy toplamak adına onlara Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığını verirsen zaten ülkeye satarsın. Katar ülkenin yarısı Katar'ın. Ülkenin yarısı Katar'ın. Ülkenin yarısı gerçekten Katar'ın, Arapların, herkesin. Tamam al. Ülkenin buna ihtiyacı var, turizme ihtiyacı var. Ama sen ülkeni satamazsın. Verme kardeşim, kiralık ver.
Kamu malını veremezsin sen.
Veremezsin, satamazsın. Şu an hani havalimanı yaptılar ama o önceki eski havalimanı şu an satılık zaten. Bunu konuşmuyorlar.
Millet bahçesi olacak.
Duruyor orada.
Tamam.
Ben de özel uçakları duruyor.
Özel uçakları duruyor orada.
Katarların abla, hepsi Katarların.
Atatürk Havalimanı şu an Tayyip amcanın uçakları duruyor şekerim.
Ablacığım sana da hemen geleceğim. Sormak istediklerim de var sana.
Bana mı?
Peki şundan da bahsedelim birazcık. Gidişattan bahsettik, nasıl düzeleceğini de bahsettik ama genç olarak beklentileriniz neler?
Hı hı. Ya genç olarak eğitim bekliyoruz. Bir şey eğitim düzelmediği sürece ne gençlik düzelir ne ülke olarak kalkınabiliriz. Eğitim çok önemli. Eğitim vermek zorundasın. Sınava bağlı kıl, ben bir şey demiyorum. Ama yani 4 sene boyunca öğrenci yatış yapıyor, bir ay çalışıyor, sınava giriyor. Böyle olmaz. İlk başta insanları sadece eğitim odaklı değil, geliştireceksin. Kültürel açıdan geliştireceksin. Ben İstanbul'dayım. Topkapı Sarayı'nı gezmemişimdir. Orayı gezmemişimdir. Tarihimi bilmiyorumdur. Bu benim ayıbım.
Lükse sokuyorlar ondan sonra da.
Yani anladı, hani bunlar benim suçum.
Peki bazı vatandaşlar da diyor ki ekonomi çok iyi diyorlar mesela.
Eğitim, reform vereceksin. Ya ekonomi neden iyi diyorlar?
Neden iyi diyorlar?
Ceplerinde para var. Herkes cebine göre konuşuyor. Benim cebimde şu an 20 lira varsa ben ekonomi kötü derim. Onun cebinde varsa 1000 lira ekonomi iyi der. Herkes kendi parasına göre konuşuyor.
Ama genel konuşmak lazım değil midir? Ülkenin geneline göre aslında söylemek lazım değil midir iyi kötü olduğunu?
Ya şöyle bir evin kirası 3 milyar bir kira var. 2 milyar kira var. E zaten yani sen asgari maaş, yani bir evde herkesin çalışması lazım ki o da normal şartlarda geçinsin. Ya yemeğin temel ihtiyacıdır. Biz onu bile alamıyorsak, 3 kuruş 5 kuruş yapıyorsak şu an marketlerde satılmıyor bile. Anladınız mı? Bekletiliyor ki.
O zaman hemen şöyle yapalım. Hemen şöyle yapalım. Ablama sormak istiyorum.
Sorun.
Çünkü abla evin ekonomisi senden sorulur. Ekonomiyi de en iyi bilen sizlersiniz. Ev hanımlarıdır. Ekonomiyi nasıl görüyorsunuz? Gidişatı nasıl görüyorsunuz?
Sıfır görüyorum.
Şöyle yanıma alabilir miyim?
Batmış görüyorum.
Nasıl düzelir peki ablacığım?
Efendim?
Nasıl düzelir sence?
Düzelmez. Düzelmez. Bu hükümet giderse ancak belki düzelir.
Peki bazı vatandaşlarımız da ekonominin iyi olduğundan da bahsediyorlar.
Kim diyor o iyi olanları bana bir göster.
Valla şu anda yok ama az önce vardı abla. Keşke 5 dakika önce gelseydin.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Bak buradaki çocuklar hep genç. Onların yurtları nerede? Yol yapıyorlar, cami yapıyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Bu çocuklar yurtlarda kalamıyor. Niye kalamıyor? Hepsi öğrenci bunların.
Ev kiraları pahalıdır.
Ha, çocuklar niye
Gram da biziz.
Dur. Ondan sonra
Evet dur, arkadaşımıza soralım.
Hocam şimdi bilgisayar mühendisliğini kazandım. İkinci sınıfta bıraktım. Diş hekimliğini sonra kazandım. Onu da ilk sınıfta bıraktım. Neden biliyor musun? Para yok diye. Şu an ne yapıyorum? 25 yaşındayım. Aşağıda anketörlük yapıyorum. Dil kursuna gidip yurt dışına çıkacağım. Olay bu.
Yurt dışı hayalin mi var?
Evet.
Bu yurt dışı hayalin neden gençlerde?
Bilgisayar mühendisliği ve diş hekimliğini bıraktım.
Evet, bırakmamın nedeni para yok dedin ama şimdi de anketörlük yapıp para toplayıp daha doğrusu gideceksin yurt dışına.
Para yok diye. Aynen öyle. Aynen öyle. Nasıl gideceğim biliyor musunuz?
Gençlerimiz neden bu hayali kuruyor?
Gençler, abicim neden kurmasın ki?
Abi burada doktor olacağıma gider yurt dışında çöpçü olurum daha iyi abi.
Abi çok klişe bir örnek vereceğim, tamam mı? Adam arabayı alıyor, 2 aylıkla alıyor. Biz 30 aydan sonra alabiliyoruz en düşük arabayı. O da taksitle. Adam 2 ayda mesela 2000 euro asgari ücretini alıyor, 4000 euroya orta kasa bir BMW alabiliyor. Ama bizde o hayal, hiçbir şey yok.
Ya bir motor 40 milyar olmuş ya. Bir motor 40 milyar olabilir mi?
Motorcuyum abi, binlik motor sürüyorum, kaza yaptım, kaybettim. Şu an onun fiyatı 4 katına çıkmış. 40 bin liraya almıştım, şu an 160 bin lira.
Peki nasıl düzelecek? Bu gidişat nasıl düzelir sence?
Abi imkanı yok.
Ben söyleyebilir miyim nasıl düzeleceğini?
Dur ablamla devam edelim, seni hemen alacağım. Ablam dedi ki bana söz vermiyorsun, ablam sana söz veriyor.
bana söz ver, ben 40 yılda bir seni yakalamışım. Ondan sonra ben gençler için konuşuyorum. Benden geçti artık. Bu gençler niye sokakta kiradalar? Hükümet olarak bütün yurt dışında öğrencilere bedava kalma yeri var. Otobüsler bedava. Benim torunum yurt dışında okuyor. Amerika'da okuyor. Bu sene üniversite 1'e başlayacak. Burada niye okutamadım? Söyleyeyim onu da, sataştılar. Çok güzel bir kızdı. İlkokulda, ortaokulda zor zapt ettim burada. Çocuğu okuldan kaçırmaya kalktılar. Ne diyeyim sana? Çok küfürler yaptılar.
Yaparlar. Tecavüz olur, taciz olur ama kendi kızına bir şey söylenir. Bütün ülke ayağa kalkar. Bütün herkes ayağa kalkar kendi kızına bir şey söylendi diye ama bizim kızlarımız, bizim arkadaşlarımız, annelerimiz, babalarımız, bacılarımız yok yani. Sadece kendi kızları var, kendi bacıları var, kendi karıları var. Başka hiçbir şey yok yani.
Şu var, bir de şu var. Bir de şu var yavrum, bir dakika dinle. Aileler çok önemli. Gençlerin bir suçu yok. Baştan aileleri eğitin lütfen. Aileler eğitilsin. Çocuğun terbiyesiz olması ailenin suçu. Ahlaksız olması ailenin suçu. Çocukları parasızlık, ortamın bozukluğu mahvediyor. Ben gençlere çok üzülüyorum. Yurt dışında okul otobüsü bedava öğrencilere.
Avrupa batıyormuş abla, öyle diyorlar.
Nereye batıyor be abi?
Batsın, batsın.
Almanya bizi kıskanıyor abi.
Ben sana şunu söyleyeyim. Benim o kızım lise, orta lise, üniversite 1'e başladı bu sene. Amerika'da, New York'ta okuyor. Haftanın 3 günü çalışıyor. Kaç dolar alıyor? Part time çalışıyor.
600 dolar alıyor. 3 gün 4'er saat çalışıyor. Düşün şimdi.
Refah seviyeleri yüksek tabii.
Yüksek, çok yüksek. Niye burada öğrencilerin kalma yurtları yok? Niye yol parası veriyorlar? Niye bunlar düşünmüyor?
Bu sistem nasıl düzelir abla?
Nasıl hükümet gitmeden bu sistem düzelmez? Hükümet gittikten sonra bu sistemi ortaya atacaklar. Öğrencilere yurt yapılacak. O lise öğrencilerinden
Öğrencilere değer veriliyor mu sence?
verilmiyor, verilmiyor. Bu öğrenciler
Hükümetin oy almak yerine, çabası olması yerine kahve dağıtmaları, böyle saçma sapan seçim zamanı geldiği zaman saçma sapan hareketler, o harcanan masrafları yapmaması lazım. Onun yerine eğitime, gelişmeye, bu tarz şeylere yönlendirilmesi lazım. Anladın mı?
Buyur ablacığım.
bu kadar yol yapıldı. Bu kadar yollar yapıldı.
Yolu yapıyor da abi parasını yine biz ödüyoruz.
Köprüler yapıldı. Bir dakika.
Bizim vergilerimizle yapılmıyor mu yollar?
Köprü.
Biz niye bir daha bu para veriyoruz?
Yollar yapıldı. Bir yol eksik yapsınlar, bir yol
Yine biz ödüyoruz.
Adam ama yol yaptı diyor, köprü yaptı diyor.
eksik yapsınlar, öğrencilere yurt yapsınlar.
Lan yapacak zaten bu parasını veriyor.
Anladın mı?
Bizden kat kat alıyor adam.
Bir de bir şey daha diyeceğim, çok önemliydi.
Ya başka bir şey yaptı ki tamam yapsın onu da parasını da almasın.
Şu şey var. Yeni bir şey yapılacak ya.
Bu eğitim sistemi de bu belediye başkanları falan kendi
Şimdi Tayyip amca bir şey yapmayı planlıyor. Kanal İstanbul. Kanal İstanbul neyimize bizim? Neyimize yavrum? Bu kadar öğrenci sefilken, bu kadar mağduriyet, emekli maaşları 3-2 bin lirayken Kanal İstanbul bizim neyimize?
Vallahi abla gündem o kadar yoğun ki Kanal İstanbul'a gelemiyorum bile. Açık ve net sana söyleyeyim yani.
Gelemezsin.
Öyle demeyin.
Emekli maaşı, memur maaşı.
2023'te bor çıkacak lütfen. Bor bizi kurtaracak.
Pek
Bor bizi tüm ülkeleri kıskandıracak bor. Onu bekliyoruz. 2023'te bor çıksın, onu bekliyoruz. Kalkınacağız böyle jetgiller gibi olacağız böyle. Hepimizin altında böyle jetler uçacağız yani.
ne olacak? Torunlarımıza kadar
Biz üretmedikçe, dışarıya bağlı kaldıkça, bu dolar yükseldikçe her şey de daha da pahalı olacak. Biz dışarıdan aldıkça biz üretmemiz lazım ki abi kalkınabilelim, millete ithalat yapalım, ihracat yapalım ki bu ülke yükselsin. Bu herkes aynı şey diyor. Bu adam var, başka kim var? Abi bir ver ya, kim ne alacağını görürsün. Zaten batmışsın, daha ne kadar batabilirsin ki? Ben şu an bu hükümet değilsin, ben her şeyin hemen düzeleceğini zannetmiyorum abi zaten. Biraz insanlara zaman vermemiz lazım ki bu ülke biraz ayaklansın, bir şeyler değişsin. Böyle yani. Bu adam sürekli zaten gelmiş 70 yaşına. Bu adamdan daha ne bekliyorsunuz? Sessizlik var.
Tüm gençler ülkesine aşık, bu ülkeye aşık ama sisteme aşık değil. Bir tane bile çıkıp da ben yurt dışına gitmek istemiyorum diyen bir tane öğrenci yok.
Yok.
Yok yani, şartlardan dolayı yok.
Adam yurt dışında bulaşıkçı olmak istiyor gençler abi.
Ya çöpçü olmak istiyorum.
Çöpçü olmak istiyor.
Gideyim çöpçü olayım. Ülkemi çok seviyorum ama ülkemin içindeki ne sistemi seviyorum, ne hiçbir şey sevmiyorum çünkü hiçbir şey yok. Ne sistem var ne şey var. Hiçbir şey yok. Tüm herkes diyor ki yurt dışına gitmek istiyorum. İster tabii çünkü öğrenciye değer var, insana değer var, hayvana değer var. Sen var olduğun için sana bir değer var. Burada yok yani. Burada hayvan hani hayvana tecavüz, kadına tecavüz, erkeğe tecavüz.
Taşa toprağa edilir mi ya?
Tecavüz ediyor adam.
Ya taşa toprağa gökyüzüne sen yani bunun bir önlemini al. Hiçbir şey yok. Ne sistem var, ne adalet var, ne eğitim var, ne gelişme var. Hiçbir şey yok bu ülkede. İnşallah hepimiz yurt dışına gideriz. Alsınlar ülkeyi başlarına çalsınlar. Zaten yapabildiklerini yaptılar. Son kozları oynuyorlar. Topladıklarını topluyorlar. İndireceklerini indiriyorlar. Başka da bir şey yapmıyorlar zaten. Anca bu yani. Bu kadar.
Ben şunu söyleyeceğim. Öncelikle her şeyin düzelmesi için erken seçim şart. İnsanlar çok sıkıldı. Herkesin sinir katsayısı çok arttı. Herkes çok sinirli. Herkes yani gerçekten bitsin ve artık her şey düzelsin istiyor. Ekonomi iyi diyenler de şu yüzden diyor. Çünkü adam mitinglerinde Kur'an'la çıkıyor. Kur'an'ı böyle böyle sallıyor. Biz Müslüman bir ülkeyiz. Bu anayasada hala yok ama genelimiz Müslüman. İnsanları da bu şekilde kendi yanına çekmek istiyor. İnsanlar şükrediyorlar. Şükrettikleri için de her şeyin iyi olduğunu kendilerine inandırmaya başladılar artık. İstemeyen insan, yani onları hala isteyen insan ya çok fakir ama cahil, çünkü sadece şükrediyor, dinini tutanıyor, bir şeye inanmak istiyor. Zenginler de 4-5 yerden maaş alıyor. AK Parti'nin milletvekilleri 4-5 yerin başında 20 bin lira aylık maaş alıyorlar. 20 çarpı 5'ten aylık 100 bin lira bu insanların maaşları var. Tabii ki geçinmek çok kolay onlar için.
Gidişat nasıl düzelir sence?
Nasıl düzelir ben söyleyeyim. İlk başta çiftçiye çok büyük bir destek yapılması gerek. Şöyle en küçük örnek şu aslında. Fındığı biz veriyoruz dış ülkelere. Çok fazla üretiyoruz fındıktan. Bir numarayız belki. İtalya'ya veriyoruz. İtalya bunu bize geri şekilde fındık kreması olarak satıyor. Ya sen bu fındığı al, kendin üretsene. Kendin bir şeyler yapsana bununla alakalı. Kalmadı artık ya pamuk ya. Pamuğu dışarıdan alıyoruz biz ya. Samanı dışarıdan alıyoruz, yemleri dışarıdan alıyoruz ya. Sen çiftçiye yardım etmezsen, sen öğretmenini, öğrencini, işçini savunmazsan, arkasında durmazsan biter zaten. Onlar da çok korkuyorlar artık çünkü gidecekler çok yakın. Herkes bunun için bekliyor. Neden erken seçime gitmiyorlar onu da söyleyebilirim. Çünkü insanlar artık onlara oy vermeyecek. Ya herkes böyle bizim gibi ya. Yeter artık ya.
Peki öğrenci olarak hayalleriniz var mı?
Benim şu... Öğrenci olarak benim hayallerim tabii ki var. Öncelikle benim geleceğim ne? Geleceğim nerede iyi olacaksa oraya gitmek istiyorum. Yurt dışına çıkmak istiyorum. Çünkü refah seviyesi çok yüksek. Alım gücü çok yüksek. İnsanlar 2000 dolarla çok güzel bir hayat yaşayabiliyorlar. Almanya'da, Düsseldorf, Berlin buralar çok güzel. Bir kere şöyle
Avrupa batıyormuş ama.
Avrupa falan battığı yok ya. Bunu kim diyor? İşte bunu söyleyenler de onların köpekleri zaten.
Önceden bizi davulla zurnayla karşılıyorlardı Almanya'da.
Şöyle yanıma alayım
Özür diliyorum. Bizi önceden davulla zurnayla Almanya'da karşılıyorlardı. Şimdi bizi davulla zurnayla yollama peşindeler. Ya haklılar. Düşürüyoruz. Eğitim seviyelerini düşürüyoruz. Ekonomilerini düşürüyoruz. Her şeyini düşürüyoruz. Almıyor. Adam ülkesine bir şey almıyor. Zarar verecek hiçbir şey almıyor. Çünkü ülkesini düşünüyor, insanını düşünüyor. Bizimkisi cebini doldurmayı düşünüyor. Başka bir şey düşünmüyor. Bunu her parti yapıyor. Ama yeter yani. Gerçekten yeter.
Şöyle mültecisini bile seçerek alıyor adam. Yani bizim ülkeye giren çıkan belli değil. Ya geçen Ayşegül'e Gebze'de tecavüz etti bir Afganlı kadın, 5 ay komada kaldı ve bugün ölmüş ya. Böyle bir şey olabilir mi? İnsanlar gerçekten yoluna gidiyorlar yani ülkede. Hiç normal bir şey değil. Kimse bunun için sesini çıkarmıyor. Adalet öldü, eğitim öldü, ekonomi öldü, refah seviyesi yok. Ben yani gece dışarı çıkmaya korkar oldum ya. Arkamda biri var mı diye sürekli bakmaktan korkar oldum. Ya da otobüste, minibüste birinin yanına oturuyorum. Ya acaba bana dokunur mu, bana bir şey yapar mı? Ya da şu durakta insan biri beni takip eder mi diye düşünmek istemiyorum. Ben yanımda biber gazı taşıyorum ya. Ben niye bunu yapmak zorundayım? Beni niye bu devlet korumuyor ya? Niye korumuyorlar beni? Ben sizin vatandaşınız değil miyim? Suriyelilerin peşinde dolaşıyorlar ama Afganların peşinde dolaşıyorlar. E ben Türk'üm, Türkiye'de yaşıyorum.
Adaletsizlik mi var yani? İnsan ayrımcılığı mı var diyorsun?
Ya kesinlikle insan ayrımcılığı var. Hele ki onlardan değilseniz çok daha fazla var. Ya bu yaz ülke yandı ya. Ülke yandı ve ben eminim bu Rize tarafları, Karadeniz tarafları yansaydı kimse böyle bir şey yapmayacaktı. Çok daha iyisi olacaktı. Kendi uçaklarını bile verirlerdi o yangınlar için. Ben o kadarını söyleyeyim.
Peki nasıl düzelecek ekonomi sence? Nasıl düzelir ya da nelerin olması lazım?
Ekonomi nasıl düzelecek? Bir kere ya okumuş etmiş kişiysen başa geçir. Ekonomi bakanı düzgün bir bakan yap, bir şeyleri bilsin. Ya faizi indirmesin ya. Dolar artıyor yoksa faizi indirmek ne demek? Faizi artır ki dolar da bir yerinde sabit kalsın. Bunu yapmayacak mesela. Düzgün seçecek. Artık halk da düzgün seçmek zorunda. Yoksa bu böyle devam eder yani.
Peki çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Ben teşekkür ederim.
Dinliyorsun aslında. Duyuyorsun da, söylemleri de duyuyorsun. Senin düşüncelerini merak ediyorum. Gidişatı nasıl görüyorsun? Nasıl düzelir?
Vallahi gidişat çok kötü. Bilmiyorum nasıl düzelecek. Az önce bir hanımefendi söyledi. Teneke yağı, yumurta aldım 100 lira dedi. Bana 400, 500 lira bir hafta gidiyordu. Şimdi 2 gün gitmiyor. Markete gidiyorum. Yumurta, beyaz peynir veya kaşar peyniri yağı alıp çıkıyorum 250-300 lira.
Geçim sıkıntısı çekiyor muyuz teyze?
Yani çekmeyen var. Ben üniversitede oğlumu okutuyorum. O yalnız yaşıyordu 6 yıldır. Şimdi onun yanına geldik, birlikteyiz. Ama çok zor öğrenci okutmak.
Peki bazı vatandaşlarımız da şunu da söylüyor. Ekonominin çok iyi olduğundan da bahsediyorlar. Sizce neden iyi diyorlardır onlar?
Vallahi makarna kömür aldıkları içindir.
Makarna ve kömüre mi diyorsunuz?
Evet.
Peki nasıl düzelir bu gidişat?
Bu gidişat nasıl düzelir? Onu bilemiyorum. Gençlerimiz hep birlikte inşallah.